Merhaba çocuklar. Uzaktan eğitim dersimizde bugün vücudumuz konusunu işleyeceğiz. Vücudumuz ve sağlığımız için güne ufak egzersizle başlayalım. Hep birlikte burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan verelim. Şimdi ise başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çevirip rahatlayalım. Son olarak da kollarımızı uzatıp ellerimizi açıp kapatalım. Şimdi sırada vücudumuz şarkımız var. Hep birlikte söyleyelim ister misiniz? Hadi başlayalım. İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü? Üç kulaklı bir adam. Sen hiç gördün mü? Üç kulaklı bir adam. Olur mu hiç üç kulak? Dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç kulak? Dön de aynaya bak. Hey, iki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü? Üç dudaklı bir adam. Sen hiç gördün mü? Üç dudaklı bir adam. Olur mu hiç üç dudak? Dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç dudak? Dön de aynaya bak. Hey. Şimdi şarkımız bu kadar. Evet çocuklar, şarkımızı da söyledik. O zaman haftanın bilmecesini soruyorum. Bir dahaki videoda cevabını vereceğim. Siz bu süre içerisinde bilmecenin cevabını düşünün bakalım. Evet, soruyorum. Hazır mısınız? Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.